Hacamat nerelere yapılır? Vücudu T şeklinde düşünüp o anki ambiyans diyeyim ya da vücuda göre zaten biz belirliyoruz. O an vücudun işte 9 veya 11 kupa atmasında fayda var. İlk seansta. İkinci seans tekrar bir ay sonra aynı şekilde bazı başka bölgelere atıyoruz. Üçüncü seansta tamamıyla temizliyoruz. Hatta şöyle diyoruz biz. İlk hacamat, ikincisi check-up, üçüncüsü tarama. Tarama bittikten sonra zaten hastalar kendilerini ifade ediyor. İşte ben bu ilacı kestim, yıllardır şu ilacı kullanıyordum, kestim, çok çok iyiyim deyip bize geri dönüşleri daha iyi. Böyle devam ediyoruz işte.